Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Tırmandım durdum yokuşları üstümde hep bakışları Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları Papa pa, para delileri tatat Kara gelenleri Giremez mahalleme televizyon ünlüleri Dürttüm ilham perisini, beyinleri, penisleri Yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz seri Ara, ara polisi, çözülür o kara resim Kara, kara düşünün sizden hızlı yeni nesil Seni kim benim sesin, düşün ki bizimlesin Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin Arıyorsan belayı düşeceksin kara sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim Yolum yokuş, ceplerim, cep derim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin dara Sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama Benim yolum yokuş cep derim derim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Düşün dur sen üstün para full gel Keke çeki cezalar yapacağız tabi konser Bizi duyan çekemez olur kanser Bizim uyuşturucumuz müzik sahne mahalle My name is Ejjan, sandılar Hasan Sabah Büyüdüm mahallemde tertemiz inanmaz ahmak Başımda polisler neden elimde kelepçe var Yazdığım şarkılar